Zoe ile serum bulduktan sonra buluşacağız. Evet. Bomba atar bulacağız büyük ihtimal bir yerde. İşimizi görecek. Biraz sonra boss fight da başlar amına. Evet, burası boss fight odası. Ee ne oldu? Ha, kapıya batmıştın. Ha, ha, ayaklarını çene. Lan C T R'ye bastım eğilecek, eğileceğim diye. Allah beni yok etsin ya. Gel. Ananı sikeyim. Lan yan amına kodum, cehennem ateşinde yan. Bırak. Hiç beklemiyordum. Lan oğlum ananı. Lan oğlum of. Saygılar. Gel göbeğini yakayım senin. Saygılar. Öl lan. Ö, ö. Lan bir dakika, reload atıyorum. Bir, iki. Bu böcekleri sen mi saldın? Niye salıyorsun? Buldum ki. Oo, çok yakınsın. Peki. Vur şunu kafasına. Bir daha vur oğlum, yatıyorsun işte, vur vur. Evi kökten yak. Çok mantıklı. Nerede lan bu? Ne yapıyorsun orada? Oğlum ölmüyor bu. Bana twerk yapıyor. Baba selamünaleyküm. Yakaladım ki. Bağırma lan milletin içinde, sus. Onu yok etmem lazım. Ananı s**eyim. Oo, çok yakındı. Yav. Yav. Nerede? Nerede o? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur, durur musun? Yav şu küçük ipne var ya, şu küçük ipne. O çok sinirimi bozdu. Tek başına devirecek beni. Ya kanka gelsene şuraya. Oo şuna bak. Bordo bereli sinek. <laughs> Amına kodum sineği, gel buraya orospu çocuğu. Ya git. Ya birader. Ya kanka. <laughs> Sok bıçağı. Aa öldü lan. Oğlum son mermimle aldım la. Piyanodan ses geldi. Hayırdır? Hayırdır? Piyano konuşmaya mı başladı? Şşş. Işık. Işık gitti.
Stay away.
Vallahi dururum. Baba. Bu ne lan?
Oh, God. I guess this is it.
Ne? Hayırdır bacım, sen kimsin? Baba kaybol lan. Oo. Hiç mi utanmadınız lan ipneler, yanın lan.
Böyle odanın annesine ben
Only if you participate in a little, uh, activity I put together.
ne diyor lan bu adam?
Just for
Teyze, ay nurlum benim. Vıy, vıy, ay nurlum. Başın ağrımıyor mu kız burada? Ananı sikeyim. Nesin oğlum sen? Lan yan it ol it. Eklemleri zaten sertleşmiş mi? Sen gerçek bir erkeksen elini bir domuzun boğazına sok.
Ah, no.
Oğlum mermim yok. Mermim yok. Ah! Mermim yok. Mermim yok. Oyunu seni var ya silerim. Lan mermim yok dedi, hiç adam yolluyor. <laughs> Run. Koşamıyorum da bunu engellemişler. Ay bir keseyim seni. Gel bir doğrayayım seni. Heh, çıktım. Oh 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 ne güzel vuruyor. Bunu açmıştım. Burası safe house kardeşim. Burada ne işin var? Oğlum her yerdeler. Onları satayım. Şşt lan şşt. Oh, oy. Bak. Şşt, oh, yeah, sakın ha. Kapat abi. Hadi bakalım. And his name is John Cena. Dun, dun, dun. Oğlum çok iyi lan. Ne bak. Bir dakika. Ne oluyor lan? Teyze. Ne haber lan? Ha? Elinden öperim. Elinden öperim. Muah. Teyze burayı arada temizlet ya. Teyze senin alt katında neler var öyle Allah'ım yarabbim. Oh my god. Bro bro oh my god bro teyze. Kırmızı kartı bulduk arkadaşlar. Bunun bir de mavisi olacak. Kanka ikincinin kokusu. Yürümeyi öğreniyor. Çocuğum yürümeyi öğreniyor. Bakın şuna ne güzel yürüyor. Vay benim yavrum. Ona sikim koşmayı öğrendi bir anda. Bayan elli yaşlarının etine dolgun. Ana, gördüm mavi kartı arkadaşlar. Tavsiye ediyorum şu anda kendimi. Artık karavana gidip kaseti takarsam o ortancı O Ç adamla kapışabilirim. Berkay harem kurmuş, haberiniz yok. Aynen. Başlıyoruz arkadaşlar. Acaba kimin kaseti? <laughs> Doğum günün kutlu olsun Harun. Reis ayaklar sağlam. Vaa, bu ne lan? Ne oluyor lan? Oo çok kötü oğlum. Ay. Loser yazdı. Senin ben neyse. Çıkışta V S gel lan. Çok da gaza getirmeyelim. De verme ver. Happy Birthday müziği eşliğinde basıyoruz muma. Oha. E, yanında şey yanıcı bir şey vardı. Adam öldür.
Uh, happy birthday!
Bak bak bak. Düzenek yapmış bak. Bak bak. Bak ya akıllı falan zannediyor kendini. Oho akıllısın ha. Benim gözlerim çok keskindir. E oğlum çok saçma. Beyaz ışığı gördüm anlık olarak.
I know. Fucking password, right?
Ben buna vuracağım ve patlayacak değil mi? Maksimum sağlığı arttırır. Ne oldu lan? Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Işık aç.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the bonfire!
Bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi.
Fuck you too.
Selamünaleyküm. Wow!
How you deal with hardship that makes you a man, Ethan.
Wow! Sen mi geldin lan ibne? Lan.
You have a...
Öldürdüm lan. Za basitti. Let's go.
No, buddy, this is a test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it.
Ne? O kademeye gelebilmek için. Ananı siktim çocuk seni.
Have a nice day.
Peki mesela patlayacağını biliyor burada. Neden inadına bakıyor mesela?
Motherfucker!
Nasıl ama? Ne oldu lan ibne? Aa.
That was supposed to be for you, goddammit!
Geliyorum anneni.
Shh, Mia. Mia.
Mia ve Zoe var.
Mia!
Aha. Önce hangisini kurtarsak? Oğlum tabii ki Zoe'yi kurtar. Şaka şaka.
Do you have both ingredients?
Evet.
He's coming. Daddy's coming.
Lan baba gelme, onu yok ettim.
Good.
Zoe güzel değilsin bu arada lan. Mia daha güzel.
Hey, one of those is mine.
O ne lan? Bu kim lan? Sen kimsin oğlum? Arkadaşlar bu baba.
Getting old, Jack.
Gözünü ateş ediyorum ya. Margaret mi? Onun anasını ben... Seni var ya yok ettim. Sen yoksun yoksun. Varsın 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 varsın. Nerede senin götün? Bir şey yapıyor, bir şey yapıyor. Delirdi delirdi kudurdu. Ne oldu lan? Artık öldüm de bana ya. Yeter artık ya. Oğlum seni ben kaç kere öldüreceğim daha bu oyunda.
Now, I've seen everything.
Bence de.
Ethan, this way.
Ya anneni.
Use the serum on him.
Çok hoş mu?
Oo, tam yakalayacağım.
Are you all right?
Zoe hiç tepki vermiyor ha.
Come on, first.
Hiç tepki vermiyor. Ay, are you alright ama. Yok kanka değilim. E, bir tane serum kaldı. Artık öldü bu arada. Bir şey değil mi? Bir bakayım. Öldü öldü. Bakayım. Ha, bir tane serum var.
There's only one left.
Just be one left.
Baba yan yana geçtiler. Seçim yapmam gerekiyor.
What the hell are we gonna do now?
Sen dedin oğlum birini kullan diye. Bence sen kendi hakkını babana vermiş oldun. Burada benim fikrim önemli. Mia benim karım lan.
<gasps> Fine. It was foolish thinking I could escape. Go! Both of you just go! Come with us. I'm, I'm sure there's someone who can help. This is my home. Apparently I belong here.
Zoe sus lan. Her şeyi ben yaptım. Allah Allah.
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help!
Lan şov yapma lan iki dakika. Bak. Bütün her şeyi ben yaptım zaten. Yani burada konuşmaya hakkı bile yok. Öyle bir bağırıyor ki sanki onu kurtarmam gerekiyormuş gibi. Ya kardeşim, Mia benim karım. Onu görmek için, kurtarmak için buraya geldim zaten. Niye sana basayım ki? Sen kimsin? Yakınlığımız olsaydı o zaman farklı olurdu.
Ethan? Thank you.
Karımsın oğlum sen benim.
How else was I gonna choose?
Yani bak trip attı. Kadın bir şeyler yapacak kesin. Evet ya, bitmiyor zaten oyun. Burada devam ediyor. Lucas'la kapışıyor muyduk hatırlamıyorum da.
You're okay. The hell was that?
Bir şey tuttu bizi. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstüne çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Senin şimdi... Aa, Mia'ya geçtik kontrolle. Aa, bu ne lan? Değil ya.
Ethan! Ethan! Ethan!
Ethan öldü mü? Yo. Taşıyor. Yaratık taşımacılık. L T D Ş T I. Resmen o şekilde. Korkunca benim sıfat bu arada. Aynısı amına. Eveline mi dönüştürtüyor? Hayır, direkt öldürtüyor.
Are you remembering?
Aha.
What? What are you?
Gülüşe bak anasını.
You said we could be a family.
E olabilir, herkese söylüyorum onu.
What are you talking about?
You said!
Trip attı. Lan.
Wait!
I'm tired of waiting.
Neyi bekliyorsun? Oh. Ananı satayım. <laughs> Selamünaleyküm dayı. Aa, save. Aa, burada bir şey var. Aa, save noktası. Geldik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Mia baba saatten sonra ava başlıyor.